Merhaba arkadaşlar, ben Taner Aykurt Hoca. Bakın, gen terapisi ile ilgili bir soru çözeceğim arkadaşlar. Gen terapisi arkadaşlar, Ö S Y M bu soruyu sorar. Dikkat edin. Hemen soruyu okuyalım arkadaşlar. Diyor ki adenozin deaminaz, yani kısaca A D A enzimi, pürin bazlarının yıkımı ile ilgili olan ve adenozinin amin grubunu kopararak inozine dönüşmesini sağlayan bir enzimdir. Temel etkinliği lenfosit çoğalması ve farklılaşmasıdır. A D A enziminde eksiklik şiddetli T lenfosit işlev bozukluklarına ve dolayısıyla kombine immün yetmezliği yani SACID hastalığına neden olur. SACID nadir rastlanan kalıtsal bir hastalıktır. Aşağıda bu tedavi sürecinin aşamaları gösterilmiştir. Yani gen terapisinin aşamaları, bunu sırasını sorabilir. Bakın arkadaşlar ne yapılmış? İnsan A D A enzimi geni içeren plazmit taşıyan bakteri. Bakın plazmit taşıyan bakteri. Bu da genetik olarak etkisiz hale getirilmiş virüs. Bakın ne yapılmış? Bu klonlanmış A D A geni, bu gen virüse aktarılıyor. Buradaki gen virüse aktarılıyor. Daha sonra virüs kan hücrelerini enfekte ederek, bulaştırılarak bu geni hücrelere aktarır. Bu virüs bu geni bu hücrelere aktarır. Sonra arkadaşlar aktif A D A geni bulunduran hücreler kültürde çoğaltılır. Bakın ne oldu? Çoğaltıldı. Genetiği değiştirilmiş hücreler A D A oluşturmak için, yani bu enzimi oluşturmak için hasta bireye aktarılır. SACID hastalarından ayrıştırılan, izole edilen T lenfosit hücreleri de bunlardır. Bakın gen terapisinde ne oldu? Sağlam genle bozuk gen yer değiştirildi. Öncelikle bu insan A D A genini içeren plazmit taşıyan bakteri, bu da virüs, genetik olarak etkisiz hale getirilmiş. Bu klonlanmış A D A geni virüse aktarılıyor. Daha sonra virüs kan hücrelerini enfekte ediyor. Daha sonra kültürde bu gen içeren hücreler çoğaltılıyor. Sonra bu adayı, yani bu enzimi oluşturmak için hasta bireye bu hücreler veriliyor. Sonra arkadaşlar SACID hastalarından izole edilen T lenfosit hücreleri oluşturuluyor. Peki bu enzimin görevi ne burada arkadaşlar? Buradaki pürin bazlarının yıkımı ile ilgili bir enzimdir.
Adenozinin amin grubunu koparıp inozine dönüşmesini sağlar. Yani pürin bazlarını yıkan enzimdir. Diyor ki sacit hastalığının gen terapisi uygulanarak tedavi edilmesi sürecinde bakteriler ne görev yapıyor? Bakın bu hastalığın tedavisinde bu enzimin sentezinden sorumlu olan geni kim taşıyor? Bakteriler. Bakteriler bu hastalığın tedavisinde görev yapacak olan enzimin sentezinden görevli olan geni kim taşıyormuş? Bakteri. Sacit hastalığında vücuttaki hangi hücreler zarar gördüğü için bağışıklık sistemi görev yapamaz? Hangi hücreler? T lenfositler zarar gördüğü için bağışıklık sistemi görev yapamaz. Ada geni ve sacit hastalığının tedavi süreci ile ilgili hangisi doğru bir açıklama değildir? Sacit hastalığının tedavi sürecinde virüsler taşıyıcıdır. Evet. Bakın virüs ne yaptı arkadaşlar? Bunu taşıdı. Vektördür. Bu kalıtsal hastalık metabolizma için gerekli olan bir enzimin üretilememesinden kaynaklanır. E yani ada enzimi üretilemiyor arkadaşlar. Hastalığın tedavi sürecinde kontrollü olarak viral enfeksiyon gerçekleşmektedir. Çünkü bakın burada virüse aktarılıyordu. Bu da doğru. Bu biyoteknolojik çalışmalara benzer çalışmalarla başka metabolik hastalıklarla tedavi edilebilir. Evet, çoğaltıldığı için başka metabolik hastalıklar da tedavi edilebilir. Tedavi sürecinden sonra bebeğin tüm hücrelerinde ada enzimi üretilmeye başlar. Hayır, tüm hücreleri yanlış. Çünkü niye? T lenfositler olacak arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun.